Panthéon de Rome, Hz. İsa'dan önce yapılmaya başlandı 27'de. En büyük kupole sahip. Kubbe şey anlamına geliyor. Dünya. Bunu yapan ilk adam Agrippa'ymış. Pantheon'un yapılmasının sebebi Roma'nın ilk şehirleşme başlaması. Bütün dinleri, bütün tanrıları barındıran bir yer. Şu an yürüdüğümüz şey 2000 yaşında, inanılmaz bir yapı, inanılmaz bir yaş. Meşhur Kolezyum Hz. İsa'dan sonra 72'de yapılmaya başlanıyor ve 8 yıl sonra yani 80'de Kolezyum bitmiş oluyor. Roma İmparatorluğu'nun en gözdesi, en ihtişamlı, en büyük amfitiyatrolardan bir tanesi. Hatta en büyüğü direkt.